Kayak tutkunuyum. Ee, Saklıkent'e otuz otuz beş seneden yıldan beri devamlı geliyorum. Bu seneki kar harika. Kristal kar, yani Alp dağlarındaki karı andırıyor.
Antalya denince akla biliyorsunuz deniz, kum, sahil geliyor. Ama Antalya'da kesinlikle e, neredeyse diyebiliriz dört ay kayak sezonumuz var.
İşte bazı arkadaşlar ya da işte insanlar şu anda kayak yapıyor. Biz yüzüyoruz. İnsanlar güneşleniyor. İşte D vitamini. <laughs> İşte güzel bir şehir, ne diyelim. Antalya'ya bekliyoruz herkesi.